Saadet Partisi'nin il divan toplantısı yapıldı. Değerli izleyiciler, Parti Genel Başkanı Birol Aydın'ın konuştuğu toplantıya partililerin katılımı yoğun oldu.
Saadet Partisi aylık olağan il divan toplantısı yapıldı. Bir otelde düzenlenen toplantıda basın mensuplarına ve partililere hitap eden Saadet Partisi tanıtımdan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydın, düzenleyecekleri partinin merhum Genel Başkanı Necmettin Erbakan'ı anma etkinliklerinden bahsederek bilgiler aktardı.
İkincisini bu yıl gerçekleştirdiğimiz Erbakan Haftası etkinliklerini gerçekleştiriyoruz. Hem hocamızı hayırla, minnetle, şükranla yad etmek, hem de hocamızı anlamak için bütün Türkiye satında büyük organizasyonlar yapılıyor. Bunlardan ilki Konya'mızda önümüzdeki salı günü yapılacak ve kırk yıl hocamızla beraber çalışmış, omuz omuza, diz dize beraber bulunmuş olan büyüklerimizin hocamızı çeşitli veçeleriyle anlatacakları Hocamız Erbakan programı yapacağız Konya'mızda. yirmi yedisinde İstanbul'umuzda kabri başında hocamızı dualarla, hatimlerle anacağız, yad edeceğiz. Akşamında da Fatih Camii'nde bir kısım televizyonların da canlı yayınla kamuoyuna, halkımıza duyuracakları camide hatim ve dualarımızı yapacağız. Da Ankara'mızda Uluslararası Erbakan Sempozyumunu gerçekleştireceğiz. Bu sempozyum iki gün sürecek ve dünyanın çeşitli ülkelerinden elliye yakın siyaset, devlet, akademisyenlerinin konuşmacı olarak katılacağı, yani tabiri caizse bugün Mısır'ın İhvan-ı Müslim'in Genel Başkanı'nın, Tunus'taki şu andaki iktidarın hareketinin lideri Raşid El Gannuşi'nin, Cemaat-i İslami Pakistan'da onun genel başkanının, Malezya, Endonezya, Sri Lanka, İran, Cezayir, Libya, aklınıza gelen bütün ülkelerden Uluslararası Erbakan Sempozyumuna en üst düzeyde katılımlar yapılacak ve yine ülkemizden de devlet ve siyaset ve akademisyenlerin iştirak edeceği program yapacağız.